Evet arkadaşlar merhaba. Bugünkü dersimizde demokrasinin serüveni ünitesinde geçmişten günümüze demokrasiyi anlatan Osmanlı Devleti'nde demokrasinin gelişmesiyle ilgili Sened-i İttifak, Tanzimat Fermanı ve Islahat Fermanı'ndan bahsedeceğiz. Devamında ise arkadaşlar Atatürk ve demokrasi konusuna geçeceğiz. Şimdi biliyorsunuz ki bir önceki konumuzda demokrasinin temel ilkelerinden bahsetmiştik arkadaşlar. Şimdi ise Osmanlı Devleti'nin son dönemlerinde demokrasinin gelişmesinin daha hızlı olduğunu söyleyelim. Bizler biliyorsunuz ki Fransız İhtilali'ne kadar bu konuyu bahsetmiştik, demokrasinin serüvenini. Osmanlı'dan bahsetmemiştik. Osmanlı'da arkadaşlar 1808 tarihinde Sened-i İttifak ile Osmanlı Devleti'nde padişah eyaletlerin ileri gelenleriyle olan ayanlar adı verilen arkadaşlar tanınmış bu kişilere bir yetki veriyor. Bu yetki arkadaşlar bu devlet yönetiminde bu meclisin, ayan meclisinin arkadaşlar padişahın yanında olduğu ve padişahın otoritesini kabul ettiği bir belgenin ismi oluyor ayan meclisi ile beraber. Peki devam edelim. 1839 yılına geldiğimizde ise arkadaşlar Gülhane Hattı Hümayunu adı verilen Tanzimat Fermanı arkadaşlar Müslüman ve gayrimüslim halka can, mal, namus güvenliği ile mülkiyet hakkının verilmesini öngören bir arkadaşlar ferman yayınlanıyor. Bu ferman arkadaşlar Gülhane-i Hattı Hümayun denilmesinin sebebi Sultan Abdülmecit döneminde ilan edilen bu ferman Gülhane Parkı'nda arkadaşlar okunuyor. Bunun için adını Gülhane-i Hattı Hümayun olarak alıyor. Peki devam ettiğimizde ilerleyen tarihlerde 1856'ya gelindiğinde Islahat Fermanı yayınlanıyor arkadaşlar. Yine o da Sultan Abdülmecit döneminde din farkı gözetmeden bütün vatandaşların eşit bir şekilde muamele görmesine ilişkin arkadaşlar esaslar barındırıyor. Burada Müslüman ve gayrimüslimlere eşit hale getirilmesi amaçlanıyor. Ancak bu ferman ile arkadaşlar hiçbir şekilde uygulanamıyor. Çünkü arkadaşlar bu Tanzimat Fermanı'nda diğer yabancı devletler Osmanlı'nın iç işlerine, Islahat Fermanı'nda Osmanlı'nın iç işlerine karışıyorlar arkadaşlar. 1876 yılına geldiğimizde ise arkadaşlar birinci Meşrutiyet'in ilan edilmesiyle ilk anayasa olan Kanun-i Esasi hazırlanmış ve kanun önünde eşitlik ve birey haklarının anayasa tarafından güvence altına alınması sağlanıyor arkadaşlar. Burada ilk kez halk seçme ve seçilme hakkını kullanıyor. Halkın seçtiği üyelerden oluşan bir mebusan meclisi bulunuyor. Bu meclisi mebusan daha doğrusu arkadaşlar. Mebus kelimesi milletvekili, halkı temsil eden kişi anlamına gelir arkadaşlar.
Burada padişahın seçtiği bu Mebusan Meclisi'nin yanında padişahın seçtiği bir de Ayan Meclisi de bulunuyor arkadaşlar. Bunu da bilin. Peki meşrutiyet kelime anlamıyla ne demek? Bu kafanızda pürüz yaratabilir. Onu da söyleyeyim. Hükümdarın yetkilerinin halk oylarıyla seçilen meclis ya da anayasa tarafından kısıtlandığı yönetim biçimi arkadaşlar. Yani padişahın ya da kralın da diyebiliriz. Bu farklı durumlarda yönetim şekillerinde farklı isimler alabilir yöneticiler. Burada halkın da yönetimde anayasayla beraber söz sahibi olması, yani padişahın yetkilerinin kısıtlanması arkadaşlar burada. Devam ettiğimizde ikinci meşrutiyete geldiğimizde ikinci meşrutiyet arkadaşlar 2. Abdülhamit'in yasadaki yetkisini kullanarak, yani meşrutiyetteki yetkisini kullanarak 1878'de Mebusan Meclisi'nin dağıtmasıyla sonlanan meşrutiyet yönetimi arkadaşlar 24 Temmuz 1908 tarihinde Osmanlı Devleti'nde parlamenter yönetime geçiliyor ve halk seçme seçilme hakkına ikinci kez devam ediyor. Arkadaşlar Kanuni Esasi daha demokratik bir hale getiriliyor ikinci meşrutiyetle. Padişahın yetkileri sınırlandırılarak Mebusan Meclisi'nin yetkileri daha da genişletiliyor. Kişi özgürlüğü güvence altına alınıyor. Sansür yasaklanıyor arkadaşlar ikinci meşrutiyetle beraber. Arkadaşlar Osmanlı'dan sonra ise Atatürk ve demokrasi konusuna geldiğimizde Türkiye Cumhuriyeti'nde demokrasinin gelişimine baktığımızda yeni Türkiye Cumhuriyeti Devleti kurulduğunda ilk aşamada Mustafa Kemal arkadaşlar burada Kurtuluş Savaşı öncesinde Şam'da görev aldığı yerlerde Vatan ve Hürriyet Cemiyeti'ni kuruyor arkadaşlar. Bu Mustafa Kemal'in teşkilatçı özelliğini, demokrasi için çabalarını bize gösteriyor. Ayrıca genelgeler ve kongreler düzenliyor Kurtuluş Savaşı öncesinde. Mesela Amasya Genelgesi'nde ulusun bağımsızlığını yine ulusun azim ve kararı kurtaracaktır diyor. Burada demokrasi ile ilgili olarak ulusun egemenliğini, ulusun yönetimde olmasını yine ulusun kendisi kurtaracaktır demesi demokratik bir söz içeriyor aslında. Erzurum Kongresi'nde temsil heyetini kuruyor. Daha sonra bu temsil heyeti 23 Nisan 1920'de Türkiye Büyük Millet Meclisi olarak karşımıza çıkacak arkadaşlar. Sivas Kongresi'ni topluyor. Yurdun değişik yerlerinden gelen delegeleri, yani mebusları, yani milletvekillerini arkadaşlar bu kongrede bulunduruyor. Daha sonra Mustafa Kemal arkadaşlar dediğim gibi az önce 23 Nisan 1920'de Türkiye Büyük Millet Meclisi'ni açmasıyla Türk Devleti'nin yeni yönetim biçimi olan Yeni yönetim biçiminin ilk adımını atıyor. Yani demokratikleşmede arkadaşlar ilk adım Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin açılmasıyla gerçekleştiriliyor. Ardından arkadaşlar Kurtuluş Savaşı gerçekleştiriliyor. Yurdumuz düşman işgalinden kurtarılıyor. Lozan Barış Antlaşması dönemine girildikten sonra arkadaşlar artık meclis tek başına meclis hükümeti sistemi sıkıntı yaratmaya başlıyor ve Mustafa Kemal devlet rejimini belirlemek istiyor. Ve bu da arkadaşlar 29 Ekim 1923 tarihinde Cumhuriyet'in ilan edilmesiyle kişi egemenliğinden artık halk egemenliğine geçiliyor arkadaşlar ki halkın yönetim ve söz sahibi olma yetkisi gerçekleştiriliyor. Ardından arkadaşlar Mustafa Kemal Cumhuriyeti ilan ettikten sonra demokratikleşme çabalarına bir takım yenilikler katmak istiyor. Yani bu yenilikleri zaman içerisinde yapmış olduğu devrimler, yani inkılaplar sayesinde halka vermiş olduğu hakları ve özgürlüklerine katkıda bulunuyor. Bu haklar içerisinde arkadaşlar 1926 yılında Türk Medeni Kanunu kabul edilerek toplumda kadın erkek eşitliği sağlanıyor. Daha önce Osmanlı döneminde örfi ve şer'i hukuk, Mecelle Kanunu gibi hukuklar kullanılırken Medeni Kanun'un Türkiye Cumhuriyeti Devleti'ne getirilmesinin ardından arkadaşlar kadın ve erkek eşitliği sağlanılıyor. Kadının toplum hayatında geri kalmışlığı medeni kanun ile demokratikleşme çabalarında arkadaşlar ortadan kalkmış oluyor. Mesela bunlardan birisi kadının istediği işte çalışma, boşanma hakkı, miras hakkı gibi kadına bir takım haklar veriliyor. Ama arkadaşlar medeni kanundan sonra 1930 tarihinde kadına belediye başkanı seçilme hakkı, 1933'te arkadaşlar kadına muhtarlık seçimi hakkı, 1934'te ise milletvekili olabilme hakkını tanıyor Mustafa Kemal. Bunu medeni kanuna vermeyip daha sonra gerçekleştiriyor. Sorularda bu çıkabilir. Dikkat edin bu konuya. Kadınlara seçme ve seçilme hakkı medeni kanunla verilmiştir diye bir şey söyler. Bu yanlıştır arkadaşlar. Medeni kanundan daha sonra veriliyor söylediğim üzere. Peki Mustafa Kemal kadınlara vermiş olduğu bu değerin yanında arkadaşlar artık ülkenin cumhuriyetin birden fazla çok seslilik adında ilerlemesi, farklı düşüncelerin mecliste yer alabilmesi için arkadaşlar farklı siyasi partilerin kurulmasına niyet ediyor ve ilk olarak kendi partisi olan Cumhuriyet Halk Fırkası'nı arkadaşlar kuruyor. Cumhuriyet Halk Fırkası arkadaşlar 9 Eylül 1923 tarihinde kuruluyor. Ancak tek bir partinin olması birden fazla farklı görüşün meclis içerisinde beyan edilmesinin önüne geçiyor. Mustafa Kemal bu durumda çok kararsız ve düşünceli bir biçimde kalıyor ve ilerleyen süreçlerde farklı bir parti kurma gereği içerisine giriyor ki bu parti Terakkiperver Halk Fırkası adı altında kuruluyor arkadaşlar. Bu partinin kurulması meclis içerisinde farklı düşüncelerin yer etmesini sağlamak amacıyla gerçekleştiriliyor ama arkadaşlar bu partide Doğu Anadolu bölgesinde, Güneydoğu Anadolu bölgesinde saltanat ve halifelik yandaşı olan bir kesim ki bunların önderi Şeyh Said'dir. Bu parti içerisinde toplanıp Cumhuriyete karşı bir takım propagandalar gerçekleştiriyorlar ve böylelikle Cumhuriyet'in devam etmesi önünde bir engel teşkil ediyor Terakkiperver Halk Fırkası ve bu parti arkadaşlar kapatılıyor. Partinin kapatılmasının ardından ilk defa çok partili siyasi hayata geçiş Atatürk döneminde olumsuzlukla sonuçlanıyor ve arkadaşlar daha sonra Mustafa Kemal bu ikinci defa demokrasinin Türk toplumuna yerleşmesini ve gelişmesini istediği için yeni bir parti kurmak istiyor ve bu parti Mustafa Kemal'in yakın arkadaşı Fethi Okyar tarafından kuruluyor arkadaşlar. Fethi Okyar bu partiyi kurmak istemiyor aslında ilk başta. Gazi Paşa ona sürekli ısrarlarda bulunup bu partiyi kurmasıyla ilgili ona ricada bulunuyor ve o da bu partiyi kuruyor. Partiyi kuruyor lakin yine Terakkiperver'in başına gelen durum burada Serbest Cumhuriyet Fırkası'nın da başına geliyor. Menemen olayı gerçekleşiyor arkadaşlar. Bu Menemen olayında Kubilay şehit ediliyor bu gericiler tarafından. Serbest Cumhuriyet Fırkası'nı istemeyen gericiler tarafından ve isyan başlıyor. Bunlar Serbest Cumhuriyet Fırkası'nın içerisinde bulunan gerici zihniyete sahip olan kişiler ve saltanat ve halifeliğin yandaşları olan kişiler. Bu nedenden dolayı arkadaşlar ikinci kez çok partili siyasi hayata geçiş Atatürk döneminde de maalesef ki arkadaşlar 1946 yılına kadar Cumhuriyet Halk Fırkası tek başına yönetimde kalıyor. Ancak 1946 yılında biz çok partili hayata geçiyoruz ve arkadaşlar Atatürk demokrasi ve insan hakları konusunda ne kadar önemli, ne kadar ciddi bir fikir sahibi olduğunu, düşüncelerinin olduğunu bu yapmış olduğu Parti kurma eğilimlerinde ve Cumhuriyeti ilan etmede, meclisi açmada, onun öncesinde kongreler ve genelgeler düzenlemede sağladığını görüyoruz. Hatta arkadaşlar 1924 yılında Teşkilat-ı Esasiye adı verilen 1921 Anayasası'nın sonrasında ilan edilen 24 Anayasası'nı da arkadaşlar Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne sunuyor arkadaşlar ve burada bu Teşkilat-ı Esasiye'de arkadaşlar egemenlik kayıtsız şartsız milletindir sözüyle yönetim, idare tamamen halkın elinde olduğunu beyan ediyor. Görüyorsunuz burada da Mustafa Kemal'in ne kadar halkı için, halkın yönetimde söz sahibi olması için, halkın kendini yönetebileceği kişiyi rahatlıkla seçebilmesi için kolaylıklar sağladığını. Ve arkadaşlar bu anayasada 1924 Anayasası'nda arkadaşlar devletin yönetim şekli Cumhuriyet, dili Türkçe, başkenti Ankara olarak kabul ediliyor arkadaşlar. Bir de dini İslam'dır maddesi getiriliyor. Lakin arkadaşlar bu dini İslam'dır maddesi laikliğe aykırı olduğu için 1928 tarihinde bu anayasadan kaldırılıyor. Daha sonra bu Güçler Birliği arkadaşlar bu anayasada benimseniyor. Yasama, yürütme, yargı yetkisi arkadaşlar Güçler Birliği ilkesiyle esnetilip tam tersine geçip yasama yürütme yetkisi meclise, yargı yetkisi ise bağımsız mahkemelere veriliyor arkadaşlar 1924 Anayasası ile. Peki arkadaşlar Atatürk ve demokrasi konumuz bu şekildeydi. Geçmişten günümüze gelinceye kadar demokratikleşme çabalarının neler olduğunu, Atatürk'ün de bu demokratikleşme hareketinde nedenli etkili olduğunu sizlere açıkladım. Ben Amerikan Kültür Koleji Sosyal Bilgiler Öğretmeni Çağlar Okuroğlu. 7. sınıf Etkin Vatandaşlık Ünitesindeki Atatürk ve Demokrasi konusunu işlemiş bulunuyoruz arkadaşlar. Hepinize dinlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. İyi çalışmalar diliyorum.